Hepinize merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte LGS 2025 Türkçe kampımızın ikinci videosundayız. İlk videomuzda ben size LGS 2024'teki çıkan Türkçe soruların konu dağılımını yapmıştım. Hangi konudan kaç soru çıktığını açıklamıştım sizlere. Şimdi arkadaşlar ikinci videomuzda ise Türkçe dersini netleri yükseltmek için nasıl çalışılması gerektiğini açıklayacağım sizlere. Video başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, video arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ne kadar öğrenciye yardımcı olabilirsem benim için de o kadar mutluluk verici olacak. Bu yüzden kesinlikle paylaşmayı unutmayın. Aynı zamanda sorularınızı hem bana yorumlar üzerinden hem de Instagram üzerinden bana kesinlikle her zaman sorabilirsiniz dedikten sonra hemen videoya geçelim. Şimdi LGS'de sorulan Türkçe soruları arkadaşlar ikiye ayrılıyor. Paragraf ve dil bilgisi olmak üzere. Paragraf için günlük kitap okuma 20-30 sayfa arası kesinlikle gerekiyor. Çünkü Türkçedeki paragraf soruları için okuduğunuzu anlama becerisi gerekiyor. Sadece Türkçe dersi için de değil. Sözel bölümün çoğunluğunda, sözel bölümde sorulan çoğu soruda size okuduğunu anlama becerisini istiyor. Bu yüzden kesinlikle günlük kitap okuma ve uygun bir paragraf kitabı olarak günlük paragraf soru çözümü, aynı zamanda günlük kitap okumayı günlük olarak rutininize ekleyin. Bunların ikisi çok önemli şeyler. Şu andan itibaren yaparsanız bir ay, iki ay düzenli yaparsanız bunların netlemenize kesinlikle çok yüksek derecede artış olacaktır. Diğer tekniklerimiz arkadaşlar, bunlar süreli bir sınav olduğu için bu süreye yönelik taktikler. Yani paragrafta soru çözüm taktikleri çok önemli. Çünkü süreli bir sınav olduğu için yine söylediğim gibi hem en kısa sürede hem de en doğru bir şekilde soruları çözmek için bu taktikleri uygulayarak soruları çözmeniz gerekiyor. Önce soruyu anlayıp sonra içeriye yönelme, aynı zamanda anahtar kelimelerin altını çizmek de bu taktiklerden ikisiydi. Ben yine kampımızın paragraf bölümünde bunları soru üzerinden anlatıp sizin de aklınızda daha kalıcı bir şekilde kalmasını sağlayacağım. Bu teknikleri uygulayarak siz de günlük olarak paragraf soruları çözerek, aynı zamanda günlük kitap okuma yaparak paragraf soruları için başka yapacağınız bir şey kalmıyor yani. Dediğim gibi bu 5 taktik çok önemli. Bunları not alın ve bundan itibaren çalışmalarınıza bu taktikleri uygulayın arkadaşlar. Ders çalışma programlarınıza ve Türkçe soruları çözerken bunları uygularsanız kesinlikle Türkçe netleriniz artacaktır. Şimdi gelelim dil bilgisi kısmına. Dil bilgisinde uygun kaynak gerekiyor. Paragraf gibi. Ben bu uygun kaynaklarla alakalı da size güzel video hazırlayacağım. O videoyu da arkadaşlar bekleyin. İzlersiniz yayınlandığında sizin için de verimli olacaktır. Konulardaki önemli bilgileri yazıya geçirmek, bu da sizde hem de kodlamalarla çalışma yapmak. Bunlar arkadaşlar sizin akıl dağarcığınızda daha kalıcı olmasını sağlayacaktır. Ve mesela soru karşınıza geldiğinde o soruyu kolayca çözmenizi sağlayacak şeyler. Bunları da kesinlikle Türkçe dersinin dil bilgisi bölümünü çalışırken bunları uygulayın.
Geçmiş senedeki soruları çözmek de çok önemli. Konuları pekiştirdiniz, anladınız. Ondan sonra geçmiş senedeki soruları çözüp, temel soruları çözüp, konuyu kavradıktan sonra yeni nesil milli eğitimin sorularını çözerseniz arkadaşlar dil bilgisi için de sorununuz kalmıyor. Dediğim gibi bu taktikleri kesinlikle uygulayın. Yine başa dönecek olursak paragraf için kesinlikle kitap okuma yapın. 20-30 sayfa. Bu kitaplar arkadaşlar sizin hem ilginize yönelik de olabilir ya da klasik kitaplarda olabilir. Yani bu size bağlı. Uygun bir paragraf kitabı çok önemli. Günlük paragraf soru çözümü önemli. Çünkü pekiştire pekiştire daha da ilerleyeceksiniz. Paragraf soru çözümü taktikleri süre için, süreli bir sınav olduğu için bu verilen süre zarfında bu soruları çözmeniz gerektiği için hem kısa sürede hem de en doğru bir şekilde çözmeniz gerekiyor. Dil bilgisi için de uygun kaynak önemli. Konulardaki önemli bilgileri yazıya geçirmek ve kodlamalar çalışma yapmak sizde bu temel bilgileri aklınıza kalmanızı sağlayacak ve soruları çözerken sizlere kolaylık sağlayacaktır. Aynı zamanda pekiştirerek, soru çözerek, pekiştirme yaparak hem milli eğitimin sorduğu soruların anlayarak milli eğitimin sorabileceği soruları anlayıp ondan sonra arkadaşlar başka da yapmanız gereken bir şey kalmıyor. Dediğim gibi arkadaşlar yine sorularınız olursa hem bana yorumlar üzerinden hem Instagram üzerinden sorabilirsiniz. Kampımızın ikinci videosunu da tamamladık. Üçüncü videomuzda Fiilimsler konusuyla dil bilgisinden başlayacağız. Kanalımıza abone olmayı, video like atmayı, video arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Dedikten sonra görüşürüz. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.